İlk önce elektronik teknolojisinden bahsedelim. Elektronik teknolojisi günümüzde hem sanayinin hem de sosyal hayatımızın her alanında karşımıza çıkmaktadır. Adeta bir elektronik ürününü kullanmayan insan veya meslek, sektör yok desek doğrudur. Radyo, televizyon, cep telefonu, bilgisayar, hastanelerde kullanılan tıbbi cihazlar gibi ürünleri düşündüğümüzde ve bunların etkilerini düşündüğümüzde elektronik mühendisliğinin yirminci ve yirmi birinci yüzyılı etkileyen, şekillendiren, değiştiren en önemli meslek olduğunu söyleyebiliriz. Elektronik mühendisleri elektrik enerjisinin üretilmesi ve nakledilmesi ve her türlü elektronik cihaz ve sistemlerin tasarlanması, üretilmesi ve denetlenmesi üzerine çalışırlar. Elektronik mühendisliği bölümü de bu konularda çalışacak kişileri yetiştiren ve bu konularda araştırma yapan bölümdür. Bizim elektronik mühendisliği bölümümüz de bu maksatla bin dokuz yüz doksan dört yılında lisansüstü eğitime başlamış. Daha sonra iki bin bir yılında lisans eğitimine başlamıştır. Halen bölümümüzde beş profesör, üç doçent, beş de doktor öğretim üyesi olmak üzere on üç öğretim üyemiz, bir teknisyen öğretim görevlimiz ve on üç araştırma görevlimiz çalışmaktadır. Öğretim üyelerimiz Türkiye'nin en seçkin üniversitelerinden ve yurt dışındaki en seçkin üniversitelerden mezun olmuştur. Türkiye'deki e, üniversitelerden mezun olan öğretim üyelerimiz daha sonra doktora sonrası araştırmacı olarak veya Erasmus programı kapsamında yurt dışında araştırma faaliyetlerinde bulunarak yurt dışı vizyonu kazanmışlardır. Hepsi de halen aktif olarak araştırma yapmakta ve bu araştırmalarda, projelerde edindikleri tecrübeleri derslerde öğrencilerimize aktarmaktadırlar. Bölümümüzün kuvvetli araştırma görevlisi kadrosu sayesinde biz öğrencilerimize çok sayıda ödev veriyoruz. Her derste bir bilgisayar projesi veriyoruz. Bölümümüzün prensibi bu. Her derste bir bilgisayar projesiyle o derste öğrendikleri konuların bilgisayar ortamında simülasyonunu yapmalarını sağlıyoruz. Ayrıca bölümümüzün müfredatındaki on iki ders laboratuvarlıdır. Bu adı da elektronik kelimesi geçen Türkiye'deki eşdeğer bölümler içerisinde bu kadar laboratuvarlı dersi olan bir bölüm yoktur. Tek bölüm biziz. Bizi tercih eden öğrenciler için, burada okuyan öğrenciler için en büyük avantajdır diyebiliriz. Şimdi Gebze Teknik Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümünü fiziği iyi olan ama ondan daha önemlisi matematiği iyi olan öğrenciler tercih etmelidir. Bir de bizim mesleğimiz, yani elektronik mühendisliği çok hızlı değişen ve gelişen bir meslek olduğu için tercih eden öğrencilerin kendilerini hızlı yenileyebilme özelliğinin olması gerekiyor. İlaveten eğitimimiz yüzde otuz İngilizce, fakat İngilizce olmayan derslerde de İngilizce kitapları takip ettiğimiz için burayı tercih edecek öğrencilerin İngilizcesinin iyi olması gerekir. Ama İngilizceleri iyi değilse burayı kazandıklarında girdikleri İngilizce sınavında yeterli puanı alamamaları durumunda bir yıl İngilizce hazırlık eğitim veriyoruz. Bu konudaki eksiklerini tamamladıktan sonra eğitime devam edebiliyorlar. Şimdi bu bölümler, yani elektronik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği ve elektronik haberleşme mühendisliği, adları farklı olmak üzere aslında hepsi aynı bölüm. Müfredatları en az yüzde seksen oranında benzer. Adı elektrik elektronik mühendisliği olan bölümlerle müfredatımız en az yüzde seksen oranında, elektronik ve haberleşme mühendisliği olan bölümlerle de en az yüzde doksan oranında benzerlik içeriyor. Dolayısıyla bunlar aslında eşdeğer bölümler. Bir de elektrik mühendisliği diye bir bölüm var Türkiye'de. Elektrik mühendisliği sadece elektrik enerjisinin üretilmesi ve nakledilmesiyle uğraşır. Adında elektrik, elektronik olan diğer üç bölüm ise elektrik elektronik mühendisliği kapsamına giren bütün alanlarla, yani elektrik, elektronik, bilgisayar, haberleşme, elektromanyetik kontrol, işaret ve görüntü işleme, bu tür alanların hepsiyle uğraşır. Mezunlarımız bu demin söylediğim alanların, yani elektronik mühendisliği bölümünün alt alanlarının her birinde iş bulabilmektedir. Ama biz bölümü kurarken daha çok ülkemizin ihtiyacını gözeterek savunma teknolojisinde çalışabilecek insanlar yetiştirmeyi hedefledik. Bu maksatla bizim müfredatımızda elektromanyetik haberleşme ve işaret işleme alanında iyi yetişmiş adaylar mezun etmeyi hedefliyor. Üniversitemiz TÜBİTAK'a, İstanbul Teknopark'a, Gebze Organize Sanayi Bölgesi'ne ve TOSB gibi böyle çeşitli sanayi ve Ar-Ge merkezlerine on on beş kilometre mesafede. Bundan dolayı öğrencilerimiz eğitimleri sırasında bu bahsettiğimiz merkezlerde yarı zaman, e, stajyer olabilirler veya yarı zamanlı iş bulabilirler. Mezun olduklarında da tam zamanlı iş bulmaları mümkün. Birçok e, öğrencimiz de zaten halen üçüncü sınıf öğrencisiyken, dördüncü sınıf öğrencisiyken bu bahsettiğimiz mekanlarda, şirketlerde çalışmaktalar.
E, uygulamalı eğitime ağırlık verdiğimiz için müfredatımızdaki on iki dersi laboratuvarlı yaptık. Ve bu her bir laboratuvarda ortalama altı deney yapıyor öğrencilerimiz. Derste öğrendiklerini laboratuvarda gerçekleştirme imkanını buluyorlar. Ayrıca her derste en az bir tane bilgisayar projesiyle bilgisayar ortamında deney yapmış oluyorlar. Simülasyon yaparak öğrendikleri konuları, teorik konuların bilgisayar ortamında gerçekleştirmesini yapıyorlar. Mezun oldukları yılda dördüncü sınıfta bunlara bir bitirme çalışması yaptırıyoruz. Bu bitirme çalışmasının iki kısmı var, bir ve iki şeklinde. İlk dönem aldıkları projenin teorik kısmını tamamlıyorlar. İkinci kısım, ikinci dönemde bu konunun yazılım veya donanımla gerçekleştirmesini yapıyorlar. Dolayısıyla mezun olurken uygulama bakımından iyi yetişmiş oluyorlar. Şimdi bizim bölüm veya genelde herhangi bir bölümü tercih edecek öğrencilere şunu tavsiye ederim. Yani tercih etmeyi düşündükleri bölümleri web sayfalarını iyi incelesinler. Oradaki öğretim üyesi e, kadrosunun iyi olup olmadığına, hangi üniversitelerden doktora unvanı aldıklarına, aktif olarak araştırma yapıp yapmadıklarına, yani makale yayın üretiyorlar mı, proje yapıyorlar mı, bunları incelesinler. Hatta mümkünse bu bölümleri ziyaret edip fiziksel imkanlarını, laboratuvarlarını görsünler, ona göre bir değerlendirme yapsınlar. Bunlardan daha da önemlisi, eğer o bölümde okuyan, tanıdıkları çalışkan bir öğrenci varsa ona sorsunlar. Çünkü bir bölüm hakkında en iyi bilgiyi orada okuyan çalışkan öğrenciler verir. Tercih ederken genel olarak tabii sadece bizim bölüm değil, bütün bölümler için ilk başta kendilerine uygun mesleği belirlemelerini tavsiye ederim. Sonra da bu meslek için en iyi yetişecekleri bölümü tespit etmelerini, yani puanlarına bakarak değil de, çünkü puanı yüksek olabilir ama orada eğitimi iyi olmayabilir. Puanı düşük bir bölümde eğitimi daha iyi olabilir. Oradaki hocalar, oradaki araştırma görevlileri öğrencilerle daha iyi ilgileniyor olabilir. Daha iyi yetişmelerini sağlayabilir. İlk önce nerede iyi yetişeceklerini tespit etmeye çalışmaları lazım.